Selam arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım çok iyisinizdir. Bugün sizinle süper bir PUBG Mobile sandık açılımı yapacağız. Umarım güzel ödüller, güzel hediyeler çıkar. Hemen sandıklarımıza dönüp kutularımızı açmak istiyorum. Hemen gelelim sandıklarımıza. Öncelikle birinci sandığımızı, klasik sandığımızı açalım. Bu arada abone olmayı, like atmayı ve takipte kalmayı lütfen unutmayalım arkadaşlar. En önemlisi her zaman takipte kalalım. Redeem kodları, ödül kodlarını biliyorsunuz arada size buldukça paylaşıyorum. Bunlardan geri kalmayalım. Evet, birinci sandığımızı açıyoruz. Bakalım. Fena değil. Tabii kıyafet ödülü vesaireler çıksa daha süper olur aslında ama evet, şimdi sandıklarımızı sırasıyla açıyoruz. Bunlar zaten küçük sandıklar. Evet. Kutlama paketinden çıktı. Yine küçük bir hediye çıktı. Evet. Evet, klasik sandıklarımızı açmaya devam ediyoruz. Yine evet, bir tane açalım. Hadi güzel bir şeyler çık ya. Yeter artık. Şapka çıktı. Hadi bakalım. Belki bu sefer, belki ufak bir ihtimal. Uzun zamandır güzel hediyeler çıkmadı. Yine çıkmadı. Evet. Yine iki tane daha. Sandık şansımızı deneyelim belki. Küçük bir ihtimalle olsa bir şeyler olur belki. Ah be. Hadi. Bu sefer olacak, inanıyorum. Hadi. Yine olmadı. Yine olmadı. Şansımız yok ya. Belki. Çok bir şansımız yok. Olsun. <laughs> En azından bu çıktı.
Çıkan hediyelerimiz bu kadar. Başka bir şey çıkmadı. Maalesef. Bir kafalık çıkmış bize uygun. Bir de gömlek çıktı zaten. Evet arkadaşlar, ödüllerimiz bu kadarmış. Yine güzel bir takım sandıklar biriktirirsek, güzel sandıklar biriktirirsek onları artık yine açacağım. Artık bir dahaki sefere güzel ödüller çıkartacağım size. Özellikle silah umuyorum. Onun için bu tür videoların devamı için güzel takipte kalalım arkadaşlar. İzlediğiniz için tekrardan çok teşekkür ederim. İzleyen, izlemeyen, sonuna kadar beğenen, beğenmeyen, yorum yapan herkese çok teşekkür ederim. Hoşçakalın diyorum. Bir dahaki yine güzel içerik videolarımıza görüşene kadar hoşçakalın diyorum.